Kıymetli arkadaşlar, kiracılar ve ev sahipleri arasında yaşanan ciddi kavgalar nedeniyle artık yeni bir uygulama geldi arkadaşlar. Biliyorsunuz ev fiyatları enflasyon 3-4 katına çıktığı için ev sahipleri de kiraları en az 2 katına çıkarmak istiyorlar. Önceden TÜFE dediğimiz enflasyon oranına göre kiralar artıyordu arkadaşlar. Mesela bu ay enflasyon oranı %40 olarak açıklandı. Ev sahibinin kirayı %40 arttırma hakkı vardı. Yeni gelen uygulama ile birlikte artık kira artış oranı %25'i geçemeyecek. Yani kira sözleşmesine kira enflasyon oranında arttırılacak yazsanız ya da kira %50 artacak yazsanız bile bunların hepsi geçersiz. Kira artışı artık %25'i geçemez. Misal vereyim, 2000 TL kira veriyorsun. %25'ten fazla kira artışı yapılması yasak. 2000'in %25'i 500. Kira en fazla 500 lira artabilir. Ama siz kira sözleşmesinin başında kira %10 oranında artacak yazdıysanız siz kiranızı %10 oranında arttırıp ödeyeceksiniz. Ev sahibi kirayı bu anlattıklarımdan daha fazla arttırmak isterse fazla istediği tutarı ödemeyeceksiniz. Eğer size karşı icra takibi açarsa itiraz edeceksiniz. Lakin şunu unutmayın. Evi kiralarken ev sahibi size tahliye taahhütnamesi isimli bir kağıt imzalatmak isteyebilir. Fark etmeden bu kağıdı sakın imzalamayın. İmzalarsan ev sahibi evrağı istediği tarihi yazar ve o tarih geldiğinde evi tahliye edeceğine dair imza attığın için seni evden çıkarır. Evi kiralarken sakın tahliye taahhütnamesi isimli kağıdı imzalamayın. Kira artış oranının %25'i geçemeyeceğini unutmayın. Huzurla kalın arkadaşlar.